Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler arkadaşlar vlog çekeceğiz. Vlogumuzda ilk önce burayı düzenledim ben şöyle bir kabasını aldım diyeyim yani. Düzenledim şöyle, süpüreceğim şimdi burayı. Sonrasında mutfağa geçeceğiz. Mutfak tezgahın üstü dümdüz. Rümeysa hastalandı. Rümeysa hastalanınca her şey bana kaldı. Ben de ancak Hatice ablam aradı. Ondan konuştum. Derken hastaneye gidecektik. Aslında hatta Hatice ablayla da konuştuk. Hastaneye gidecektik. Ama tanıdık dedi ki abla dedi sakın hastaneye gitmeyin. Hastane aşırı derecede virüs kaynıyor. Hani hep hastaların hepsi orada. Sadece virüs üzerine hani hasta varmış. Sırada dedi biz dedi gittik, o gün onun da hanımı rahatsızlanmış. Dedi biz gittik dedi, belki dedi 50 kişi sırada vardı dedi. Onun için dedi sakın dedi Rümeysa'yı dedi hastaneye götürme dedi. Onun için Rümeysa'yı hastaneye götürmekten vazgeçtik. O da öyle deyince ben de tabii ki korktum. Dedim normal hani Rümeysa zaten gripse de bu sefer de gidecek oradan hastalık kapıp gelecek. Çok şükür bir şey yok da biraz boğazım ağrıyor anne dedi. Biraz da ateşi vardı. Ateşte çok şükür hap vardı evde. Şurada hap vardı, ondan verdim. Ateşi düşmüş. Şey kaynatmıştım. Şu loğusa şerbeti diyorlar ya Adana'da zaten meşhur. Ondan kaynatmıştım. Ondan verdim. Bir de şey var. Neydi onun ismi? Atom. Aktar'da satılıyor Atom'da. Ondan verdim Rümeysa'ya. Biraz onlar fayda etti. Kendisi devamlı yatıyor. Benim de parmağım çok kötü oldu arkadaşlar ya. Bizim bir tanıdık vardı. Bende bir çiçek var dedi. Çiçeğe dedi şeyini yaprağını çıkartıp da şey zarı var dedi. O zarını çıkart dedi. Yaprağını parmağına sar dedi. Sabaha kadar hiçbir şey olmaz dedi. Tam tersi oldu. Parmağım daha beter yaptı. Ama içindeki iltihabın hepsini söküp atmış yani. Bir şey koymamış içinde iltihap ama yarayı derinleştirmiş sanki. Parmağım çok kötü oldu. Yakından getir hele kızım şöyle görsünler. Yakından. Netleştir şöyle. Parmağım şöyle tam net. Parmağım bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Ağrıyor da üstelik bir de sanki tırnağının içine hani bir şey batar da ağrır ya, onun gibi böyle kenarları falan da böyle oluyor. Artık bilmiyorum nasıl iyileşecek, nasıl olacak bilmiyorum. Kenarları sadece su topluyor. İltihap falan yok çok şükür ama işte yine de tırnağımın dibi batıyor. Bu da çocukların şeyi, kuş yemi. Kuşlarına yem almışlar. Şöyle. Şeyde bir izleyicimiz var Hollanda'dan, Mehmet Avcı diye. O da söylemişti. Kuş ben de besliyorum. Bana da göstersinler diye. Onlar da onun videosunu çekecekler dışarıda. Hem bahçeyi temizliyorlar hem de abilerinin isteğini yerine getirerek 5 tane zaten kuşları. Kuşları çekecekler. Kedileri şey yapacaklar. İzleyip de destek olursanız seviniriz arkadaşlar.
Şöyle fişimizi taktık. Örtü de geri düzleyelim. Parmağımdan fazla bir şey de yapamıyorum da. Şöyle ilk önce makinemizi kenara çekelim. Arkadaşlar Rümeysa hasta diye çorba yapacağım. Tavuk butu 3 tane koydum. Bunun tarifini de sizlerle beraber paylaşacağım. Sizler de inşallah kendinize yaparsınız. Ben böyle grip falan olduklarında, ben hasta olmazsam inşallah ben yapıyorum. Gayet de güzel olarak, yani rahatlatıcı hani şey olarak geçiyor. Tabii ki demiştim size mutfağımın tezgahımın üstü dümdüz diye. Şöyle göstereyim uzaktan bir. Şöyle. Çünkü dediğim gibi akşam zaten Rümeysa yıkıyordu. Hani akşam buraya biraz boğazım ağrıyor dedi. Ondan dolayı şey yapamadım ama şimdi burayı şipşak inşallah. Parmağım ağrıyor ama biraz tabii ki mecbur yapmak zorundayız. Şimdi tripoduma şöyle biraz şöyle dikleştirelim. Güzelce her yeri temizleyip sileceğiz, süpüreceğiz yerleri falan da. Çünkü dün de şey yapamamıştım Rümeysa'dan dolayı. Ben biraz parmağım fazla ağrıdığından dolayı. Makinemin içini ben boşalttım. Akşam yıkanmıştı. Şimdi burayı şöyle hemen bir arkadaşlar düzenledim güzelce.
Kalabalık gitti. Şöyle göstereyim. Şöyle şu şekilde. Şurada da tavuğumuz kaynıyor. El bezileri de ıslayacağım şimdi. İlk önce bir bulaşığımızı halledelim. Ondan sonra çorbamızın yapımına geçelim. Şöyle çaydanlıkta biraz sıcak suyum vardı. Ekleyeceğim onu. Üstüne de macun. Hiç macun dayanmıyor bizim evde. Mesela yazın makineyi çalıştırmıyor hani. Kışın çalıştırıyor. Kışın çalıştırdığımız halde hiç dayanmıyor bize. Şu anda parmağım acayip şekilde yandı. Bu da bitmiş. Şunu da o güne aldım daha. Şöyle. Arkadaşlar diyorlar ki ne bana? İşte tezgahın üstünü falan yıkadıktan sonra kabı kacağı yıkama diye. Tezgahın üstü temiz zaten. Her bulaşıkta biz çeşmelerimizi, tezgahın üstünü Rümeysa da olsa ben de olsam sileriz. Bu tezgahın üstünde yemek yapılıyor. Başka bir şey yapılmıyor. Bunun içine sürdüğünü bulaşığa sürme diyorlar. Ya bunun içine sürdüğüm bulaşığa sürme diye bir şey yok. Kirli değil ki burada. Affedersin pislik yok, bir şey yok. Yeşilliğini yıkarken sen neyin içine atıyorsun da yıkıyorsun? Mesela yemek yaparken de tezgahın içine yeşilliği mesela ben salata yapacağım zaman komple içine atıyorum. Yıkıyorum. Bunda bir şey yok. Onlar da ben yiyorum zaten. Parmağım şey diye Rümeysa yıkıyordu bulaşıkları. Zaten genelde bulaşıklar ona ait. Evin içerisi falan, çamaşırlar falan bana aitti. Ama şimdi hepsi daha hala diyor ki anne diyor sen parmağını ağrıyor, elleme bulaşıkları ben yıkarım diyor. Yok dedim. Sen hastasın. Ben parmağım iyileşir Sahar. Sadece ben parmağım suya değdiği zaman biraz daha fazla ağrıyor. O kadarlık da olur.
Bunda da fıstık kavurdulardı. Bizim soba şeyli ya, kuzine ya. Akşam oldu mu çocukların bir şeyler canı istiyor. Fıstığımız da başak biri sağ olsun eşimin arkadaşı her sene ektiği zaman bize yarım torba kadar veriyor kabuklu. Biz de onu temizliyorum mesela. Her sene sağ olsun ele kaltı da olsa verir. Hiç yapmaz yani, vermemezlik yapmaz. Biz onu temizliyoruz güzelce çocuklarla beraber. Kabuğunu yakıyorum. İçini de kaldırıyorum güzelce. Çocuklar canlar istediği zaman biraz tarhana mesela bizim Maraş tarhanası biliyorsunuz. İnce oluyor. Onu sürüyorlar, o hafif kızarıyor şeyde, sobada. Ondan sonra da şey yapıyorlar. Fıstığı da sürüyorlar sobaya. Güzel oluyor çayla beraber. Bazen yapıyorlar, bazen de yapmıyorlar. Hatta o gün bir izleyicim yazmıştı. Ay Zehracığım, sobada fıstık kavurmuşsun, çok severim falan diye yazmıştı. İsmini hatırlayamadım da şu anda. Bana zaten destek olanların hepsinin ismini biliyorum. Çünkü bana destek olanlar videomu sonuna kadar izliyorlar ve ne yapıyorum ne ediyorum hepsini de tek tek yorum yapıyorlar. Her videomda da yorum yapıyorlar. Ama bana destek olmayanlar arada bir böyle çıkıyor herhalde. Her kanalda şimdi aynı şey zaten, aynı sorun var. Kötü yorum yapanlar diye. Herkes de aynı. Arada bir demek ki kötüsü çıkıyor, onu da artık aldırış etmiyor. Artık iyi de yazsa, kötü de yazsa kimsenin lafına mecbur bakmayacağım. Çünkü ben bunu işi yapmak zorundayım. Çünkü geçimim buradan benim. Bazıları diyorlar işte ne şeyi falan. Benim eşim işsiz, çocuklarım evde. Onlar da şu anda çalışamıyorlar. Çünkü Ceyhan'da %80, %90 hastalık çoğalmış. Onun için hastaneye de gidemedik zaten. Bu çeşmeye de bir türlü alışamadım. Eski çeşmemiz bozuldu. Eşim bunu taktı. İdare et bundan dedi. Ama pek sevmedim bunu. Eskisi daha iyiydi.
Ocağı Abdullah sildi. Silmiş yani daha doğrusu. Parmağım ağrıyor diye. Anne dedi sen dedi fazla suyla şey yapma dedi. Sen parmağın ağrıyor dedi. Sen elleme dedi, ben silerim dedi. Ocağı Abdullah silmiş. Valla gayet de güzel temiz silmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar bakın. Şöyle silmiş tertemiz. Sağ olsun çocukcağızım yapmış. Şu sofralar da bir çırpılacak. Şöyle ilk önce şuradan bezimizi alalım. Güzelce onları ıslayacağım şimdi sıcak suyla. Bizde el bezi çok kullanılıyor, çok kirletiliyor. Çünkü her yeri sil, süpür. Kime ocağın önüne asıyor, kimini hele bilmem buralarda kullanıyor. Her yerinki farklı farklı. Arada bir makineye atıyordum onları. Bu aralar makineye falan atmadım. Elimle şey yapmıyorum, temizleyeceğim. Güzelce. Çeşmenin şeyine parmağım değdi, tahtasına. Çok kötü ağrıdı. Bana diyorlar doktora git diyorlar da arkadaşlar bizim burada pandemiden dolayı poliklinikler kapandı. Sadece acil. Acile bakıyorlar. O acile de gitsem şimdi şöyle bir şey var. Eşim işten çıkalı bayağı olduğu için sosyal güvence olmadığından dolayı muayene olabiliyorsun ama ilaç falan yapmıyorlar. Ya da iğne falan da vurmuyorlar. Sadece muayene olabiliyorsun. Acilden o da giriş yaparsan normal şeye gitmek zaten daha şey çok kötü ağrıdı. Şimdi şöyle tavuğumuzu şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere.
Şöyle arka taraflarını da çevireyim ki iki taraflı da iyi pişsin. Bu zaten altta kaldığından iki tarafı da pişti. Oy, nasıl sızladı böyle çeşmeye değince. Ah. Şimdi arkadaşlar şurayı da şöyle bir elden geçireyim ben. Tezgahın üstünü temizledim. Şurayı da elden geçireyim. Şöyle tezgahın üstünü göstereyim sizlere. Bakın tertemiz oldu her yer, mis gibi. Şimdi sadece şura kaldı, şu kısım kaldı. Bu kısmı da temizleyeyim ve tavuğum da ocakta kaynasın şöyle güzelce. Ondan sonrasında çorbamızın yapımına geçelim. Bunun içine biraz ilaç dökeceğim. Böyle ıslayacağım sıcak suyla. Onu hemen kenara alıyorum. Burada yoğurdum var. Çorbama yoğurtlu yapacağım için yoğurt katacağım mecburen. Şu sofra tenceremi de alayım şuradan. Abdullah! Abdullah!
Anne.
Efendim oğlum.
Bakar mısın?
Bir dakika. Şurayı silin, geliyorum. Abdullah nerede? Şimdi arkadaşlar bu iyice bir kaynasın. Haşlansın yani. Şöyle belli oluyor zaten de. Daha tam pişmemiş. Çünkü bunun suyuyla yapacağım çorbayı. Bunu dideceğim. İçine yoğurt, un, sarımsak. Ben biraz daha az daha şey olsun diye şöyle çok az yarım çay bardağı kadar da pirinç atıyorum. Veyahut da arpa şehriye. Çok güzel oluyor. Rümeysa çok seviyor. Dedim ondan yapayım mı kızım dedim. Yap anne dedi. Ben seviyorum dedi. Yerim dedi. Bu çorbadan yapacağım. Yanına da makarna falan ne yaparız artık. Çorbayı gösteririm size. Geri kalan makarnayı gösteremem. Çünkü o zaman videom çok uzun olur. Şimdi bu biraz daha kaynasın. Yapımında görüşelim. Arkadaşlar şimdi etimi didikledim ben. Güzelce. Şuradan hemen parmağımın korkusundan bir şey de elimi fazla derine de sokamıyorum.
Çırpıcımı aldım. Çömçem de burada. Şöyle suyu azaldı zaten. Şimdi arkadaşlar 3 yemek kaşığı un koydum. İlk önce şurada yarım çay bardağı kadar şeyim var, pirincim var. Onu attım. Şöyle. Bu burada kaynasın biraz şöyle. Şimdi bir tane yumurtam var. 3 yemek kaşığı unu koydum. Bir tane yumurta. Şöyle iyice çırpıyor, şey yapıyorum. Şurada sarımsağım var. Sarımsağını ben biraz fazla koyacağım. 4 diş. İsteğe göre değişir tabii ki. Ama sarımsak tam lezzetini veriyor. Parmağımı yakacak ama biraz mecbur. Yavrucağızım 2 günün içinde dünden bugün de hemen çöküverdi. Gözlerinin altı niye çökmüş çocukcağız. Hastane işi de kaldı. Dur bakayım nasıl edersek. Evdeki ilaçlardan kullanır. Gerçi hastaneye de gitsek bir şey vermiyorlarmış ki. Mesela ben de gittiğimde test olduğumda ilaç vermediler. Git dinlen dediler. Ayrı bir odada. Çocuğu ayrı bir oda. Virüs mü değil mi onu da bilmiyorum da. Ama virüs değil çok şükür. Şey oldu. O üşüttü. O gün banyo yaptı. Saçı ıslak ıslak öyle şey oldu. Ondan üşüttü o. Şöyle sarımsağımı da rendeledim. Etimi çıkarttım arkadaşlar. 3 tane buttu zaten. Dittim onu da iyice. Şimdi kapıda çalıyor. Rümeysa! Kızım kapıya bakabilirsen bak. Şimdi yoğurdumuzu hemen alalım. İyice. Evde yoğurt vardı ama benim yoğurt biraz eşkiydi. Eşki olduğu için farklı kaşıkla koyacağım.
Tam dalıyordum.
Şöyle. Uyuyacak mı?
Uyuyordum. Ama uyanıktım.
Öyle uzandın mı?
Evet.
Ateşin düştü mü?
Hmm.
Şöyle biraz yoğurt. Yoğurdunu ben bol koyuyorum arkadaşlar. Öyle seviyor. Şöyle. İyice şimdi bunu çırpıyorum. Yumurta, un, sarımsak, yoğurt iyice bir harmanlaşacak. Bak, iyice buralara iyi bakın. Sonra abla içine ne koydun diye soru soruyorsunuz. Ben vaktim olmuyor, cevap veremiyorum. Açıklama kısmına da yazamıyorum.
Çünkü vaktim oluyor. Ben hemen videoyu montajlıyorum. Kesilecek yeri kesiyorum. Kırpılacak yeri kırpıyorum. O da biraz vakit alıyor. Videom biraz şey oldu. İnşallah bugün yüklenir. Çünkü biraz uzun oldu temizlik memizlik. Pirinci attım. Pirinç kaynıyor içinde zaten.
Soba söndü ha.
Tuzunu. Ha?
Soba söndü.
Soba söndü mü? Abdullah'a söyle de yaksın kızım.
Abdullah sobayı
Tuzunu en son atın. Tuzunu en son atın ki ne? Şey olmasın. Kesilmesin. Çömçeye yapışmış pirinçler. Attıydım. Şimdi pirinç içinde kaynıyor. Ekşi de koyacağız bunun içine. Limon tuzu veyahut da limon. Bir yemek kaşığı. Onu da koyacaksınız. Öyle de güzel oluyor. Paça şeyini veriyor tam. Kıvamını veriyor. Öbür taraftan tavaya yağ koydum. Hiç unuttuydum. İçli köfte vardı dolapta. Onu çıkartmayı unuttuydum. Onu da çıkarttım. Rümeysam yesin. Gerçi hasta olunca insanın iştahı da kesiliyor. Şöyle bol yapayım da çocuklar bol bol yesinler. Seviyorlar bu çorbayı çünkü. Kışın devamlı yapıyor. Arkadaşlar bu kesilmesin diye kaynayana kadar karıştıracaksınız. Dediğim gibi benim evde yoğurt vardı ama o biraz ekşimsiydi. Onun için ekşi olunca çocuklar pek sevmiyorlar. Bunun içine bir yemek kaşığı da limon. Onu en sona. Şöyle kaynayacak bu. İnşallah görüyorsunuzdur. Heh, görünüyormuş iyi bari. Şuradan da hemen köfteler buzlu ama bunlar geçen yaptıydık ya hani hep beraber. Dolaba attıydım ben. Kalanını. Buzlu buzlu çıkarttım. Atayım da çocuk yesin bari. Arkadaşlar benim çocuklar hasta oldu mu ben çok tedirgin oluyorum. Bilmiyorum. Yani sanki elim ayağım birbirine dolaşıyor onlar öyle olduğu zaman da.
Şöyle kalsın şunları da sonra kızartayım. Şunu karıştıralım kaynayana kadar. Bu kaynadı mı işi bitiyor. Bunu şunları içine atacak. Arkaya koyarım. Koyuluğunu ona göre ayarlarsınız. O şeyi biraz şey olsun. Köfteler. Şu kaynasaydı. Dediğim gibi tuzunu en son. Tuzunu ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ekşisini aynı paça gibi. Mesela bir yemek kaşığı limon suyu veyahut da sirke dökebilirsiniz. Bu çorba böyle. Sadece tavuk suyu. Ben dediğim gibi koyuluğuna Rümeysa azıcık sevdiği için yani pirinç de yarım çay bardağı atıyorum. Eğer pirinç olmaz diyorsanız arpa şehriye de olur. Yarım çay bardağı arpa şehriye de içine atabilirsiniz. Arkadaşlar benim böyle şeyim yoğurdum yavaş yavaş kenarlardan kaynamaya başladı. Şimdi tavuklarını da içine atıyorum. Şöyle. Kendi suyuyla zaten yapıyorsunuz. Bakın kıvam böyle oluyor. Şu kıvama bakar mısınız? Gerçekten muhteşem. Bunun yüzüne de azıcık bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı da yaprak biberi yağın içine atıp ondan sonra bunun üstüne ister kaselerinize dökün, ister komple dökün. Ben komple tencereye döküyorum. Kaselere ayrı ayrı uğraşmıyorum. Öyle yapıyorum. Kaselere bölüp bölüp çocuklara veriyorum. İşte köftemiz de yavaş yavaş orada kızaracak inşallah. O ocak biraz ufak olduğu için geç yapıyor. Şimdi bunu arkaya alacağım. Onu bu tarafa alacağım. Yemeğimiz, akşam yemeğimiz, bulaşığımız, temizliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük burada videomuzun sonuna geldik. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.